Cil, cil, cil Altın ve dolu kasa para Hı. Yürü şöyle göreyim seni Kurban yara dara Asarıya dokuz deme Şımarıklık ama bizde Sade mikrofon başında şımarıyoruz agabe Üzüldün mü agabe? Çava babam halede Bir senedir saniye değdi tonlar onun harbede Hadi bebeğim beraber çıkalım şu tatile Tatil olurum seninle gideceğimiz partiden Tek meleğe dersin ha siktir Altını saran bizim müziktir gibi bilenler olmuş siktir Bana güvenenin hep kulağı tesiktir Elim boğulamaz senin cebindeliktir Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir Hı? Babam bana bildir anladın bro doğru ve baba bildir bir kalmam sana yollarım çelenk Bu delikanlıca seni seviyorum deme Patlar frenimiz yanlar bebek Önce bir kendimi bulmam gerek Kimse kalmam sana yollarım çelenk Bu delikanlıca seni seviyorum deme Patlar frenimiz yanlar bebek Önce bir kendimi bulmam gerek Patlar, <laughs> Kaç dalga dudakta Non mi fido, non metto soldi nella banca Perché gente di merda ne conosco tanta Dall'invidioso quello che alle spalle parla Mi fido solo del mio cane e di mamma Fumo come un turco, sempre una canna Che fa dimenticare quanto ti condanna Non mi frega un cazzo, non ne faccio un dramma Ogni minchietta che racconti e è ciaggalla Ogni cosa che dico è leggenda e sacra Chiedi al tuo amico che è baby ganga Ti dice un cattivo perché a me la stampa Mi voglio boicottare ma non so ancora come fare Sono un nulla facente e non ho nulla da fare Come fare? Sıcak kalmam sana yollarım çelenk Bu delikanlıca seni seviyorum demek Patlar frenimiz yanlar bebek Önce bir kendimi bulmam gerek Sıcak kalmam sana yollarım çelenk Bu delikanlıca seni seviyorum demek Patlar frenimiz yanlar bebek Önce bir kendimi bulmam gerek Patlar kaç tane dudakta